yirmi yedi Mart bin dokuz yüz seksen ikide Donald Weltner oğullarıyla planladığı maceradan dolayı heyecan duyuyordu. Oğulları Christopher ve John ile birlikte bir gün boyunca mağara keşfinde izciler grubunu yönlendireceklerdi. Tabii ki yanlarında başka bir izci lideri daha vardı. Bir izci lideri olarak Donald o yıl içerisinde izci gruplarını birkaç defa mağara etkinliğine götürmüştü. Bu yüzden önlerinde ne tür bir gün olduğunu iyi biliyordu. Ailesi Donald ile o gün birlikte çalışacaktı. Diğer izciler de liderleriyle buluşmak için yanlarına geldi. Toplamda bakacakları on iki izci çocuk vardı. Donald vakit kaybetmeden grup kurallarını onlara anlatmaya başladı. Ana odalarda birlikte kalmaları gerekiyordu. Arkadaşlarını asla terk etmemeleri gerekiyor ve sadece izcilerin lideri tarafından temizlenmiş geçişleri denemelerine izin verilecekti. New Jersey'deki çarpık bataklık mağara sisteminin geçitleri kötü bir şekilde dardır. Ama Donald ve Jim bu durumdan pek de şikayetçi değillerdi. Çocuklar iki erkekten çok daha küçük olduğu için onları geçtiği tüm geçitlerden çocukların da rahat geçebileceğini biliyorlardı. O yüzden birisi gruba öncü oldu. Mağaranın haritaları sadece iki ayaktan biraz geniş olan düşük tavanlı dar geçitlerin sayısını gösteriyordu. Bazı izciler bu zorlu bölümlerden sıkışarak geçmeyi heyecanla bekliyorlardı. Bazıları ise kendilerini klostrofobik koşullar hakkında daha endişeli hissediyordu. Donald benzer mağaralara birkaç grup götürdüğü için çocukların böyle koşullara farklı tepkiler verebileceğini biliyordu. O ve Jim herkesin güvenli bir deneyim yaşamasına yardımcı olmak için hazırdı. Mağaraya doğru yürüdükten sonra girişe vardılar. Giriş oldukça alçaktı. Eğer neye baktığınızı bilmiyorsanız muhtemelen doğrudan yanından yürüyüp geçerdiniz. Açıklık sadece kırk santim yüksekliğinde ve otuz santim genişliğindeydi. Bu yüzden dar geçitler hakkında kendinizi belirsiz hissediyorsanız bu kesinlikle her kişi için muhteşem bir test olurdu. Grup mağaraya girdiğinde saat on dört civarıydı. İlk odaya giden ana yol bu mağara sistemi için oldukça genişti. Oda yüksekliği elli ila altmış santim arasındaydı. Bu çocukların biraz yayılabileceği üç yüz metrekarelik bir alandı. Bu odadan çıkan birkaç daha büyük yol vardı. Donald odanın doğu ucundaydı. Jim ise batı tarafını denetliyordu. Ayrıca bu odadan çıkan küçük tünel yollar da vardı. Bu yüzden çocuklar hangilerinin bilinen yollar olduğunu ve hangilerinin dar tüneller olduğunu bilmiyorlardı. Donald izci grubunu gezdirmek için tünellere bakmaya karar verdi. Mağara sistemine bağlanabilecek bir tünel kontrol edecekti. Donald oldukça zayıftı. bir nokta seksen santimetre boyunda ve yetmiş kilodaydı.
İki oğlu eğer daha büyük bir oda veya bir sonraki mağaraya gidilecekse grubu bilgilendirmek için onun peşinden gidiyordu. Şimdi ilerlediği tünellerin boyutları ise otuz ila otuz beş santim arasındaydı. Oldukça sıkı bir alan boyunca kendini sürüklemeye başladı. Ama onun için burası pek de dar değildi. Böyle yerleri seviyordu. Ancak kollarını geriye doğru hareket ettirmekte kısıtlıydı ve önüne iyi bir şekilde bakamıyordu. Tünel kaygan çamur ile kaplıydı ve dar olduğundan Donald'ın ileri kaymasına yardımcı olmuştu. Yol boyunca ilerlerken oğullarına geri bildirimde bulunuyordu. Tünel hafif yokuş aşağı meyilliydi. İleride yol ayrımını gördü. Donald'ın gideceği yol sağa eğimli olan yoldu. Ona doğru yönelmek için kendisini ileriye doğru ittirdi. Kaygan çamur kontrolsüz kaymasına neden olmuştu. Elleri ve kollarını rahat hareket ettiremediği için kendisini durduramadı. Sağa kavisli olan tünele doğru ilerlemesi gerekirken kaygan zemin yüzünden düz gitmişti. Hareket kabiliyeti de kısıtlı olduğu için tünellere tutunamadan durana kadar üç dört metre tünelin içine girdi. Büyük bir mesafe düşmemişti. Ancak bu anahtar deliği şeklinde tünel alt kısmında sıkı bir kama oluşturuyordu. Donald durumu değerlendirirken oğullarına durmalarını söylemek için bağırdı. Kolları yanlarına sıkıştığı için kendini yukarı çıkarmak için bir yol bulamadı. Yol otuz derece eğimliydi. Kaygan çamur vücudunun alt kısmını oyuğa daha da oturmasına neden olmuştu. Geriye doğru kendini ittirmeye çalıştıkça oyuğa daha da sıkı oturmaya başladı. Yalnız başına çıkamayacağını birkaç dakika içinde anladı. Bu yüzden Christopher'dan ayaklarından yakalamasını ve kendisini geriye doğru çekmesini istedi. Biraz yardımla bir kolunu serbest bırakabilir ve geriye çektiği sivri kayalardan birini yakalayabilirdi. Christopher babasının çamurlu ayakkabılarını dar tünelle mücadele ederken kavramaya çalıştı. Fakat başaramadı. Donald çocuklarınla yaptığı birkaç denemeden sonra diğer izci lideri Jim'i çağırmalarını söyledi. Kuşkusuz durumun stresini hissedebiliyordu. Jim kısıtlayıcı tünele doğru ilerlemeye başladı. Geçidin dönüşünde Donald'ın dışarı sarkan bacaklarını buldu. Donald vücudunun etrafını mağaranın sardığını hissedebiliyordu. Jim bacaklarını çekmeye başladı ve pozisyonu düzeltmek için bıraktığında tekrar oyuya doğru kaydığını gördü. Biraz ileri geri çabalama sonrasında yardıma ihtiyaç olduğunu fark etti. Bunu kendi başına başaramazdı. Donald kaydığı zaman bazı kayaların vücudu ile sıkışarak çıkış deliğini kapattığını gördü. Bu durum iki adamın kendi başlarına çözebileceği bir durum değildi. Geri çekilmek Donald'ı imkansız derecede dar bir sıkışmaya itiyordu. Ve Donald'ın ileriye gitmesi de imkansızdı. Çünkü tünel duvarlarına sıkışmıştı. Donald kendisini bu durumda bulduğu için çok şaşkındı. Jim tünelden geri çıkıp yardım çağırmaya gitti.
Donald'ın sıkışmasından bu yana neredeyse üç saat geçmişti ve o birkaç santim bile hareket etmemişti. Polisler tünellere yardım etmek için mağara kurtarma uzmanlarına yardım çağrısında bulundular. Bu olay bir ekibin mağaraya girip kurtarabileceği türden bir olay değildi. Donald'ın sıkıştığı tünel sadece bir kişinin girip ayaklarına ulaşabileceği kadar büyüklükte bir tüneldi. Kurtarma ekipleri onu sıkı geçitten çıkarmak için bazı halatlar hazırlamaya başladı. Yanına girip çıkan yardım ekiplerinden birkaç kişinin onu çekmeye çalışması bile Donald'ın daha da sıkışmasına neden oluyordu. Onu hapsolmuş durumda tutan kaya onun altına daha fazla da sıkışıyordu. Kurtarıcılar Donald'ın altında sıkışan kayaya ulaşamadılar. Daha büyük kaya parçalarını hareket ettirmek için küçük matkapları getirdiler. Bu dar alanda zahmetli bir çalışmaydı ve saatlerce süren çalışmanın gözle görülür çok az bir ilerlemesi vardı. Donald'a ulaşmak ve onun bacaklarını bir ısı lambası ve sıcak su şişeleriyle ısıtmak için geçitten içeri ve dışarı hareket eden ekip üyeleri vardı. Onun acısını hafifletmeye yardımcı olmaya çalışıyorlardı. Donald üşüyordu ve susuzdu ama hiç kimse onun üst vücuduna ulaşamıyordu. Ona bu gece ulaşamayacaklarını bildirdiler ve o da eşini aramalarını istedi. Ona bu durumu anlatmalarını ve geç geleceğini söylemelerini istedi. Dakikalar ve saatler yavaşça geçerken Donald bu duruma nasıl geldiğini düşünüyordu. Fiziksel olarak tamamen felç olmuştu. Oraya hapsolup kalmıştı. Serbestçe düşünmek, nefes almak ve konuşmak mümkün değildi. Sıkıntılı bir kabus gibi görünen bir durumdu bu. Sistemi iyi bilen mağaracılar diğer mağaranın tünelinin Donald'ın sıkıştığı tünelle kesiştiğini biliyorlardı. Diğer taraftan girmeye karar verdiler ve Donald'ın bulunduğu bölgeye doğru bir geçit bulana kadar keşfe çıkacaklardı. Ancak bu geçide sadece en küçük mağaracılar sığıyabiliyordu. Kurtarma çabalarına katılan iki kız kardeş tam olarak ihtiyaç duydukları bedene sahipti. Lynn ve Nancy Tyler deneyimli mağaracılardı ve ebeveynleri bir ömür boyu mağara keşfine öncülük etmişti. Ayrıca Ulusal Mağara Kurtarma Komisyonu'na üyeydiler. yirmi dört ve yirmi altı yaşlarındaydılar ama onların boyutları bu durumda en önemli avantaj haline geliyordu. Nancy bir elli yedi boyunda kırk yedi kiloydu. Lynn ise bir elli beş boyunda ve sadece kırk beş kiloydu. Lynn mağaradaki son derece küçük geçitlerde vücudunu sallamak için küçük bedenini iyi kullanıyordu. İkinci mağaraya ulaştıklarında durum daha da zorlaştı. on sekiz santim bir genişliğe sahipti burası. Bu konumda mümkün olduğunca ileri ulaşmalarına rağmen Donald'ın üst vücuduna ulaşamadılar. Onun o kadar yakınına gidip de ona ulaşamamak onları yıkıma uğratmıştı.
Bu kurtarma ekibinin ona sıcak su veya besin sunamayacağı anlamına geliyordu. Kurtarmanın artık daha da hızlanması gerekiyordu. Cumartesi gecesi onu kurtarmak için iki farklı yol daha denendi. Ancak ikisi de başarısız oldu. Donald ne geri ne de ileri gidebiliyordu. Başka bir şey denemeleri gerekiyordu. Ama zamanının da sınırlı olduğunu bildikleri için farklı bir kurtarma ekibi daha çağırdılar. Donald'ın sıkıştığı tünele ulaşmak için kazmaya başladılar. Pazartesi gününe gelinirken kurtarma ekipleri giderek artan zorluklarla mücadele ediyordu. Ellerinden geleni yapmalarına rağmen Donald'ın bulunduğu yere ulaşamadılar. Zorlu arazi ve ekipmanların sınırlılıkları ilerlemeyi yavaş ve çetin hale getiriyordu. Pazartesi öğleden sonra Donald'ın dar yarıkta sıkışmasından bu yana kırk sekiz saatten fazla zaman geçmişti. Akşam yaklaştıkça durum giderek daha da kötüleşti. Donald iki günden fazla süredir yiyecek, su veya yeterli sıcaklık olmadan kalmıştı. Hipotermi ve diğer komplikasyonların riski saat geçtikçe artıyordu. Kurtarma ekibinin yorulmak bilmeden çalışmasına rağmen seçenekleri tükeniyordu. Pazartesi akşamı altmışıncı saatte kurtarma ekibi sıkıştığı yerde yürekleri parçalayan bir keşif yaptı. Donald yaralarına ve mağaranın sert koşullarına yenik düşmüştü. Uzun süredir sıkıştığı dar yarıkta hayata veda etti. Haber ailesini, arkadaşlarını ve tüm toplumu derinden üzdü. Kurtarma ekibinin çabasına rağmen Donald'ın hayatını kurtaramadılar. Onun trajik ölümü mağara keşfinin tehlikeleri ve güvenlik önlemlerinin önemini bir kez daha gündeme getirdi. Ekip cesedini kurtarmak için çalışmalara devam etti. Ancak bu kolay bir iş olmayacaktı. yüz elli kişilik kurtarma ekibi Donald'ı kurtarmak için seksen saatlik bir çaba sarf etti. Sonunda mağaradan onu çıkarmayı başardılar. Otopsi hipotermi sonucu öldüğünü doğruladı. Donald'ın ölümünden sonra mağara sisteminin erişimine sınır getirildi. Koruma Derneği grubu artık yalnızca iki gereksinimi karşılayan gruplara erişim izni veriyor. Deneyimli mağaracılar olmaları ve tanınmış bir mağaracılık kuruluşuna üye olmaları. Bugünlük de bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.